Herkese tekrardan selamünaleyküm. Bugün sizlerle arkadaşlar PES videosunun karşısındayız. Arkadaşlar bu arada video başında hemen diyeyim, abone olup like atmayı unutmayın. Bugün yine ana kadroyla maç atacağız her zamanki gibi. Challenge yapmıyorum yani bir şeyler. Uuu, Galatasaray geldi. Dün Fenerbahçeli adam geldi. Bugün Galatasaray. Yani ne oluyor anlamış değilim. Bakalım kadromuz nasıl? Çok iyi. Uf, Sakay'dan sana yukarı bakıyor, oynatacağım. Neymar oynasın ya. Sakay'ı oynatacağım da şey tamam. Kadrosu çok iyi rakibimizin. İnşallah benim takımımı bilmiyordur. Aslında çok Necip 5461 Trabzon'da anlar mı bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar son videolarda destek çok düştü yani. Şuradan bir bakayım ses kayıt ediyor mu ediyor. Yani desteğiniz çok düştü. Videolar çok az izleniyor. Anlamıyorum ya. Vallahi arkadaşlar lütfen izleyin. Aslında bence sizde sorun yok. YouTube'da bir sorun var. YouTube engel mi atıyor videolarımı anlamıyorum ya. İlk günler çok az izleniyor. Sonra ikinci günden sonra başlıyor 100'e, 200, 400, 500. Çok anlamış değilim. Saka. Saka'dan Rummenigge aslında boş bir pastı ama ben yine de dedim şansımı deneyeyim. Saka, Vinicius Junior. Evet. Vieira, Romero, Cruyff. Güzel paslaşmalar. Pavard. Gol mü geldi? Evet. Rakip kalecisini attı. Alamadık. Vinicius indiremez. Ay. Ay. Lan o paslar ne? Uf, çok iyi oynuyoruz. Bernardo Silva. Bernardo gidiyor. Romero. Romero'dan Davies. Bu arada arkadaşlar bugün takipçiden video gelecekti aslında ama takipçimiz maalesef, yani takipçimden video attı. Çektim de berabere bitti yani. Kaç 0-0. Ama maç zevkliydi yani, o videoyu beğenirdiniz de şey oldu işte, sorun oldu arkadaşlar. Sorunda ben videoyu yanlışlıkla sildim. Aslında bilerek sildim. Çünkü telefonda yer yoktu. Bir şey lazımdı. O yüzden çok kusura bakmayın. Video yarın öbür gün gelir ama bence yine çekeriz. Yukarı pas atacak. Sorun yok, hiçbir şey olmaz. Abi buradan vurma yani. Çok boş bir şut. Ben olsam vurmazdım. Yani, bu arada arkadaşlar prodüksiyonumu genişletmeyi düşünüyorum. Webcam'li falan videolar. Yani çekelim mi? Yüzümüzden videolar.
Bernardo'dan çok iyi bir indiriş gelmedi ama pas fena değil. Upamecano, Vinicius Junior yukarı atacak. Ama artık çözüyoruz adamları ya. Şu Galatasaray'ı da yenelim ya. Bizi yendiler. 2-0 ama gerçekten Icardi Türkiye'ye gelmiş en iyi, Drogba'dan sonra en iyi forvettir, onu söyleyeyim. Ben 17 yaşındayım, 18'e gireceğim, az kaldı. Yani benim izlediğim en iyi forvet Icardi şu anlık. Çünkü Drogba varken daha küçüktüm. Çok izleyemiyordum da. Sörloth'la Icardi mi desen, bilmiyorum, Icardi daha iyiydi galiba. Yani o kafadan sonra ben Icardi'nin daha iyi olduğunu kanaat verdim. O yüzden Galatasaray kadrosu kurup bir maç atmayı düşünüyorum. Bence iyi izlenebilir. Galatasaray en iyi 11 falan. Keşke ben de Sneijder'in ikonu falan olsa da Drogba ile Sneijder'i birlikte oynasam. Çıkmadı işte. Evet, neyse maçımıza dönelim. Birazcık boş yaptık. Şöyle ben hemen bir gol atayım. Atamasak da zaten biliyorsunuz ikinci yarıları hep atıyoruz santra taktiğinden. O yüzden çok da üzülmeye gerek yok. Neymar. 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 Oh. <laughs> Nasıl bir gol ha? Oy oy oy. Neymar rakibin yani defansını darmadağın etti. Yakın köşeye vurdu. Ben dedim ama gol atıp bitireceğim yani. O atakta da gol oldu fark ettiyseniz. Diyorum. Onu atamasaydım şimdi atacaktım. O yüzden şimdi atmama çok da gerek yok. Bakalım tutacak mı santra taktiği, tuttu. Bak tuttu ama o onun hayır, kırmızı verme. Ha, kart mart vermedi de. Lan normal vursak gol olur muydu acaba? Kalecisi mükemmel kurtardı yani. Eyvah. Vieira yetiş. Pas atacak. Çok iyi. Şu Saka'ya alışamadım ya. Valla. Bilmiyorum neden ama Saka ilk maçında çok iyi asist katkısı yaptı. Videoyu izlediyseniz. Şöyle Davies çok iyi. Koş Davies. Zaten hızın 1000. Şöyle Rummenigge'ye şans topu atayım diyecektim. Olmadı. Yani şansa geçer diye. Oo, ama Neymar gerçekten mükemmel gol attı ya. Helal olsun. Mane yapma ortayı. Eyvah.
Tamam, sorun yok. Sağ ayakla vurdu. Zaten bir de açısını düzeltemedi falan filan. Oyuncu değişikliği yapıp geliyorum arkadaşlar. Hatta sizin gözünüz önünde yapayım ya. Hızlı bir şekilde. Yo, Neymar'ın golü ne güzeldi be. Uf. Kimi sokacağız? Tabii ki de Drogba. Sonra Leroy Sané. Kvara mı Mbappe mi? Mbappe. Sonra ofansifte bundan bunu sokalım. Messi'den yok diye sorarsan sözleşmesi bitti. Aslında yenileme biletim de çok var da yenilemiyorum. Boş harcamayacağım ya. Yeni oyunda belki ya da bu hafta Perşembe günü iyi topçu çıkabilir o yüzden. Boşa şey yapmayalım. Devam. Drogba indiremedi. Mbappe. Mbappe de indir. Abi öyle mesela gerçek hayatta olsa alırdı o topu. Kalecime atacağım ya. Kalecimden de şöyle güzel bir pas indirecek zaten benim topçum. Ha, indiremedi. Yukarı pas gelmesin. Çok iyi. Bak abi. Abi şu atak lan var ya. Aha. Drogba direğe vurdu. Offside'mış da. Lan milimle offside da direğe vurdu ya. İyi gol olmadı da mükemmel şut abi. Şu Drogba'yı çok seviyorum. Galatasaraylı kardeşimiz de yani Drogba'ya gol yemek istemez bence. Pas geçti. Mane. Aşağı pas atar. Ana! <laughs> Yaptığım hataya bak derken Uğurcan. Of, of. Vallahi gözümü kapatıp kaleciyi açtım ya. Çok büyük hata yaptım orada Vieira'yla keşke biraz uzun basıp kaleciyi açsaydım da. Oh, yemedim, çok mutluyum. Böyle ortalar gol olmuyor ya. Atacaksan hangi ayak uygunsa onunla aç kanka. Drogba. Drogba. Mbappe. Di Maria. Di Maria. <laughs> Çok klas. Çok klas. Çok var ya, bu oyundaki aşırtmaları çok iyi düzeltmişler. PES 21'de en ufak şey yapsan çok kaldırıyorlardı. Ve dikine kaldırıyorlardı. Bunda çok iyi ya. Aynı Icardi abim gibi aşırtma attım. Adam gerçek hayatta atıyor ama işte fark. Di Maria abi. Adam kaleci. Ya şu hataları neden çok yapıyorum? Adam Upamecano'yla gole gitti abi. Yedik. Mi? Yemedik. At pası Benjamin Pavard. Geliyor. Uçarak geliyor Mbappe. Mbappe de Pavard'a verdi. Pavard da uçuyor. Ay Pavard diyorum.
Di Maria. Ronaldinho 3 oldu. Ronaldinho. Ronaldinho Gaucho. Gaucho mu Gaucho mu? Evet, rakip şu anda ne yapıyor? Bakalım, oyuncu değişikliği yapıyordur büyük ihtimalle. Çok iyi arkadaşlar. 3 gol attık ve gollerin hepsi birbirinden güzel ya. Ronaldinho tavana taktı, şey aşırttı. Neymar roketi çaktı. Birbirinden güzel goller yani. Bakalım rakip ne yapacak? Çıkacak mı? Kalacak mı? Bu da yani şey maçı ha. Neydi onun adı? E-Futbol Ligi maçı. 3. klasmandayız. 15 puanız. Şimdi 18 olacağız. Yendik zaten, bunu garanti. Ben bekleyeyim arkadaşlar. Sizi de çok bekletmeyeyim. 18 olacağız. Bir puana ihtiyacım kalacak ikinci şey için. Ondan sonra bir de çıkarım zaten. Bekliyoruz. Aa, rakip bağlantısı kesildi. Oyundan çıkmış. En azından şey aldım yani. Video kaydı var. Video kaydı olması çok iyi yani. Video kaydı olmasa ben nereden bulacağım yani? Çıkışta normalde hep kaydediyordum. Short video atıyordum. Şimdi shorts'u çok rahat atabilirim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten rakip çıktı. Size daha çok bekletmeyeyim yani. Abone olmayı unutmayın. 450-500 abonede hesap çekilişi olacak. Abone olun, abone olun, abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşın. Şu kazandığınız ekranınızı da göreyim hemen. Ama yani maç çok iyiydi. Rakibin bir tane şutu yok. Evet, görüşmek üzere, bay bay.